Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir video çekeceğiz. Ama bu video kendim için değil, sizin için. Hiç para için yapmıyorum. Sizin beğenmenize ve sizin o yorumlarınıza, tatlı tatlı yorumlarınıza çok çok ve çok mutlu oluyorum. Ama bu şarkıyı sizin için söyleyeceğim. Yaydan çıkan oku. İsterseniz şimdi başlayayım. 1, 2, 3. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Mesajımı almıştır o. Mesajımı almıştır o. O. Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Sevgili arkadaşlarım, mesajımı almıştır. Güzel şarkıyla. Aa, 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 aa. Evet, sizi çok sevdiğim için bu şarkıyı istediğim için de değil, sizin istediğiniz için ve siz istediniz, ben de çok istedim. Çok seviyorum.